Herkese merhaba. Bugün Respirox marka RATS-01 akülü tekerlekli sandalyemizin özelliklerinden bahsedeceğiz. Akülü tekerlekli sandalyemizin arkasında tutamaçları mevcuttur. Aynı zamanda oturan hastamız joystickle hareket edebilir. Emniyet kemerimiz vardır. Ayaklık koyma yerleri vardır. Aküsü arkasında bulunmaktadır. Kaldırıp çıkartabilirsiniz. Ürünümüzün ön tekerlekleri 8-10 inç, arka tekerlekleri ise 16-24 inçtir. 40 kilogram ağırlığındadır. 120 kilogram taşıma kapasitesi vardır. 300 watt 2 adet motoru vardır. Aracımız full şarj ile 15 km yol kat edebilmektedir. Maksimum 6 km hıza ulaşmakta. Yokuşta fren desteği mevcut. Ekstra süspansiyon ile daha konforludur. Yan taraflarında fren desteği mevcuttur. Aracımızı katlayabilmemiz için arka taraftaki aküyü yerinden çıkartıyoruz. Sırtlık kısmını arkasında bulunan klipsi kendimize doğru çekip indiriyoruz. Ayaklıklarını yan taraflara doğru açtıktan sonra oturma kısmından yukarı doğru kaldırdığımızda aracımızı katlamış oluyoruz. Joystick kolumuzda joystick'imiz 360 derece dönmektedir. İlk tuşumuz açma kapatma tuşu. Bir altındaki kornamız. Artı ve eksi ile hız ayarı yapabilirsiniz. Bir üstünde hız göstergemiz mevcuttur. En üstte bulunansa şarjımızın ne kadar kaldığını göstermek için vardır. Respirox marka RATS-01 akülü tekerlekli sandalyemizi sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.